Sana ne zamandır bir şey soracağım ama hep unutuyorum. Kapıdaki korumalar nereden çıktı?
Küçük bir önlem diyebiliriz.
Neye karşı?
Bu Meral canımız sıktı, içimiz rahat olsun istedim.
Ne yapabilir ki?
Ne bileyim, buraya gelir, keyfini kaçırır. Yapar bir şeyler işte, biz önlemimizi alalım da. Canan, sen bu evde yalnız yaşamaya karar verdiğinden beri aklım hep sende.
Yalnız değilim ki. Fatma var.
Gördük Fatma'yı. Sen İstanbul'un öbür ucuna gittin, ruhu bile duymadı. Canan, biz ne zaman eskisi gibi aynı çatı altında olacağız?
Bilmiyorum Kemal.
Birlikte çok mutluyduk. Unuttun mu Canan? Tekrar denemeye değmez mi?
Evet. Çok mutluyduk. Ama nasıl da dağıldık. Üçümüz de başka tarafa.
Senle ben hala buradayız.
Biraz daha zamana ihtiyacım var.
Sen ne zaman istersen canım. Ama o güne kadar bırak evime rahat gideyim. Onun için kapını orada yığarsam sakın kızma.
Olurum tabii, olmaz mıyım? Ayrıca sağ ol kardeşim. Benim için şereftir.
Ya aslında sahtekarlık yapmayayım ben şimdi. Yani önce Yılmaz'a söylemiştim. Ama bu Sema delisi Elif'e nikah şahidi olacaksın demiş. Böyle olunca da...
Ee? Vay be. <laughs> Tamam tamam, benim için dert değil, merak etme. <laughs>
Hayır abi. Sana öyle bir dükkan bulacağız ki göreceksin. Burayı aratmayacak abi.
Hadi bakalım.
Suyu iyi midir baba?
İyi iyi.
İyi akşamlar millet. Afiyet olsun.
Aa, hani gelmeyecektin sen?
Sağ ol.
Ne yapayım, dayanamadım.
Ne oldu? Yalnız geldiniz.
Yalnız gelmedim. Dükkanınızı alan kişi burada. İsmini söylememi istemedi özellikle. İşin sürprizi kaçmasın diye.
Ulan Yılmaz, amma acayip adamsın ya.
Eh, yeni dükkan sahibini tanıştırdığıma göre ben gidebilirim.
Teşekkür ederim Yaşar abi.
Rica ederim. Yarın satış işlemleri için buluşuruz. Herkese iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler abi.
İyi geceler.
Ne oldu? Artık meyhaneci mi olacaksın?
Senin işinden bana ne abi?
Niye aldın burayı o zaman?
Burası senin Hayri abi. Sahibi de hala sensin.
Olur mu öyle şey canım?
Bu dükkanda bizim tarihimiz yatıyor Hayri abi. Ama sen olmazsan o tarih de olmaz.
Buraya takılmamıza sebep sensin. Bu dükkana ruhunu veren de. Ben sadece küçük bir pürüzü çözdüm. Evraklar da senin üstüne zaten. Yarın bir imza için gideceksin o kadar.
Olmaz öyle şey. Bu kadarı fazla.
Aman Hayri abi uğraştırma beni ya.
Baba, birikmiş param var ya.
Var tabii. Ha, o zaman ortak oluruz Yılmaz'la. Ancak bu koşulla kabul ederim. Paramı alacaksın ve ortağım olacaksın.
Ne yapalım Hayri abi öyle olsun.
Teşekkür ederiz Yılmaz abi.
Ne teşekkür oğlum, biz meyhanemizi kurtardık.
Ee, bugün önemli bir gün babası. Olsun o kadar ha?
Hadi hadi.
Hadi bakalım.
Abi, duyduklarım doğru mu?
Hı.
Hayri abinin yerini mi aldın?
Bu mahallede haber de ışık hızıyla yayılıyor yani.
Doğru o zaman.
Doğru doğru.
Ama eksik. Hayri abiyle ortak aldık. Birazdan satış işlemlerini yapacağız.
Kahvaltı ettin mi kızım?
Yok, abim burada biliyorum. Kaçırır mıyım?
Nerede buluşacaksınız Sema'yla?
Evinden alacağım. Göstermek istediği bir şeyler varmış, onlara bakacağım.
Oradan da Taci Ağaloğlu'na mı gideceksiniz? Gününüz yollarda geçecek yani.
Evet. Artık göze aldım. Boş ver.
Sonra?
Sonra mı?
Cağaloğlu'ndan sonra yani.
Annemin dükkanına gideceğiz. Bugün yerleşiyor biliyorsun. İşim erken biterse işe geleceğim.
Tamam. Kolay gelsin.
Güle güle. Sema. Hazır mısın? Geliyorum.
Dün bizim hisse senetleri tavan yaptı. Artık önümüzü görebiliyoruz. Babam hala tedirgin ama işler yolunda.
Sen niye tedirginsin babacığım?
Nesil farkı diyelim.
Biraz daha sabredin. İçiniz daha da rahatlayacak.
Kimler gidiyor şimdi Paris'e?
Efendim ben gidiyorum.
Ee, Ömer Bey, Aslı, Hakan ve ben.
Hemen televizyonu açın.
Ne oluyor Murat?
Dinleyin.
Dün tavan yapan tekstil hisseleri bugünkü açılışın ardından yatırımcısını hayal kırıklığına uğratarak taban yaptı. Tekstilin tahtasına gelen yüksek miktardaki satışların yatırımcısını hayal kırıklığına uğratmasının nedenlerini Uzmanlara sorduk.
Ne oluyor? Ne satışı? Dün bütün hisse senetleri tavan yaptı demediniz mi?
Öğreniyorum bir saniye. Öğreniyorum şimdi baba.
Ya öyleydi. Ama şu anda büyük bir düşüş yaşıyoruz.
Olacak şey değil yani. Nasıl oluyor bu ya?
Bu satışlar devam ederse fiyatlar daha da aşağı düşer.
Aynen öyle.
Necla Hanım, lütfen bana bugünün borsa raporlarını gönderin. Evet hepsini lütfen. Acilen.
Çocuklar, şimdi yapılacak tek şey var.
Hadi.
Hisselerimiz düştü diyorsunuz değil mi?
Evet.
Biz alalım. Hemen. Murat hadi acele edin.
Baba alamayız.
Alamaz mıyız? Neden?
Biz elimizdeki tüm nakdi yurt dışına aktardık.
Ne? Bütün nakdi mi? Bana sormadan. Neler dönüyor bu şirkette?
Baba bu geçici bir nakit sıkıntısı. Yani Paris mağazası açılınca hemen geri dönüşü olacak. Ben seni telaşlandırmak istemedim.
Yüksek miktarlarda gelen satışlar sonucunda küçük yatırımcı paniğe kapılıp elindeki hisseleri aldığı fiyatın çok daha altında satmaya başladı. Uzmanlar özellikle küçük yatırımcıları paniğe kapılmamaları yönünde uyarıyor. Satışların önümüzdeki günlerde de sürmesi
Şimdi Tekiner hisselerini tekrar alıyoruz Salih. Alabildiğimiz kadarını.
Bugün bono faizlerinde Borsadaki hareketliliğin aksine yatay yönlü
Sonra hepsini.
Korkulur senden vallahi.
Yurt dışı piyasalarından gelen olumlu haberler etkili oldu.